Ben gittim. Tamam mı? Fotoğrafını çekmiyor duvarın. Kafamı bir çevirdim, herifin teki gelmiş duvarı boyuyor. Tuttum yakasından, dedim ne yakasından? Niye boyuyorsun dedim duvarı. Çıkarttı çıt. Kimliğini gösterdi, polis. Dedim iyi sivilmişsiniz, tanıyamadım. Bak mevzuyu anladın mı? Şiiri çalmak için polis gönderiyor oraya, bak bir de bak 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 bak. Şiiri çalıyor herif ya, şiiri şiiri.
Hadi o çaldı ya. Hadi o şerefsiz çaldı, anladın? O çaldı. Şş. Derya ne yapıyor? Bana bir söyle ya, Derya ne yapıyor Derya? Ha? Ulan ben kimin için dövüşüyorum orada lan? Senin için dövüşüyorum ya. O ne yapıyor? Ha? Ne yapıyor biliyor musun? Sinemaya gidiyor, sinemaya.
Ben anlamadım yani, ne olacak sinemaya gidiyorsa gidiyor. Herkes sinemaya gidiyor. Gitmesin mi sinemaya mı gitmesin? Yani zaten sonuçta temelli gitmeyecek mi abi bu kız ya?
Abicim sen ne kadar makineleşmiş bir çocuksun. Yaramıyorsa içme ya. Adamın yüreği yanıyor. Adamın yüreği yanıyor, yangına körükle gidiyorsun sen ya.
Yok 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 yok. Kardeşim var ya, kardeşim doğruyu söylüyor. Bizim ne kadar var ya bunun babasını kurtarmamıza?
Bak yarın yapacağımız işten kaldıracağımız paraya bakar. O yüzden gel. Gidelim buradan. Kando abiyi de daha fazla sinirlendirmeyelim. İşimize gücümüze bakalım. Olur mu?
Gidelim. Tamam gidelim. Kurtulalım kardeşim, bak benim var ya, bak dengem bozuldu, anladın? Benim dengem bozuldu. Gidelim kurtulalım.
Sen harap etmeyeceksin kendini. Öyle bir şey yok. Gel.
Yürüyün hadi ya.
Çünkü harap ediyorsun. Sen hep harap ediyorsun kendini. Öyle olmaz.
Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim. Yalan
Yalan dünyada sen beni görünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada, ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.